Küp Çözen'e hoş geldiniz. Bu videoda yine bir unboxing var. O zaman hemen açalım. Çok yakın duruyor. O zaman hemen açalım. Evet, içini şöyle bir göstereyim. Öncelikle şurada bu ikisi var. Loop var. Speed Cube Shop'tan. Bu arada bu unboxing Speed Cube Shop'tan. Gans var. Gans'i turnuvada kullanmayı düşünüyorum umarım. Yüzümü kara çıkarmaz. Yani şu anki duruma göre. Şu da Loop işte. Weight 3 dedikleri. Orta derece yani. Şurada da şey var. Kart var. Speed Cube Shop kartı. Bakabilirsiniz o siteye de. Asıl büyük şey. İçinde başka bir şey yok zaten. Gans 356S V2 Master. Şuradan da Master olduğu anlaşılıyor zaten. Şöyle açalım bir şunu. Master'ın ne farkı var? Önce ondan başlayalım. Şurada <laughs> hayvan gibi bir kitapçık var. Bunu açmayacağım. Zaten açan kimse görmedim. Şunlar çıkıyor Master'ın içinden. Master olmasının farkı bu. Şunun çıkması, yani Advanced'de çıkıyor ama plastiği çıkıyor ve şu yayların çıkması. Önemli olan o. Gans de burada. Stickerları çok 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 güzel gözüküyor. Yani gerçek gözle görünce. Şunu şuradan şöyle açarız. Ve ilk defa bir Gans elime alacağım. Kullanacağım. Şimdi küp dönmeye hiç hazır değil gibi duruyor. Gen logosu var. Ama bayağı yamuk yapıştırılmış <laughs> hakikaten şansıma. Şu yeşil. Ağırlığı güzel gibi. Mavisi biraz koyu. Böyle bakalım benim Weilong GTS'in ya da Yushao'nun yerini tutabilecek mi? Hemen bir ilk defa döndürelim. Şu kutusu da bir değişik, onu da göstereyim de Gen yazıyor. Şuradaki şey var kutuda da. Çok değişik bir hissi var, bir dakika. Bayağı kuru. Bu kelimeyi kullanmayı pek sevmiyorum ama kuru. Şu içi. Corner katlarına bakarsak şurada takılıyor. Ama genel olarak bir Weilong GTS gibi.
Ve şu an bozdum ama şöyle geri yaparız. Böyle bir örnek çözüm de yapalım hemen. Örnek değil, sadece çözüm. Şu anda küpe alışmam lazım. Ama kesinlikle loop gerekiyor buna. Yani hakikaten değişik bir hissi var. Çok sessiz. Evet, bu unboxing de bu kadardı. Şunların kutusunu açtık. Speedcube Shop'tan. Umarım videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın o zaman.